Sadece konuşacağım. Eğer bir terbiyesizlik daha yapmazsanız. İn arabadan.
Sen ne yapıyorsun güpegündüz sokak ortasında elinde bombayla?
Asıl sen ne yapıyorsun? Güpegündüz mekanımı bombalıyorsun.
Benimle ne alakası var Polat? Seni dün gece uyardım.
Masum insanların ölmesine nasıl göz yumarsın?
Bazı şeyleri sana kelimelerle anlatmak zor oluyor. İş dünyasına gireceğim diyorsun. Bu şekilde milletime hizmet edeceğim diyorsun. Sınırlarını o şekilde çiziyoruz. Sonra istihbarat servislerinin ortasına bomba gibi düşüyorsun. Sınırları ihlal etmek hakkında, yetkin de yok.
Bu millete hizmet etmek için senden izin almadım. İş dünyası dediğin Ali Askeri'yi ele geçirmek için can atarken öylece seyretmemi mi bekliyordun? Sen diyorsun ki mekanını ben bombalamadım. O zaman bu ayıp sana yeter. Senin ülkende biri gelip benim mekanımı bombalıyor ve sen kendine başkan diyorsun. Öyle mi?
Ben mi sana Ali Askeri'ye bulaş dedim? Anlamıyor musun Polat? Senin gücün ona bir şey yapmaya yetmez.
Biri benim elimden bir şey alıyorsa onun eline verecek bir şey bulurum.
Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım. Feleğe dayandım Gülüm, öldüm de uyandım gülüm, öldüm de uyandım.